Hepinize merhaba arkadaşlar. Kas Oyuncu'nun yeni bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Şu an yarım bir resim var. Biraz cuma günü kaymış. O yüzden göremiyorsunuz. Şimdi karşınızda nedir? Üstünde de yazıyor. Kanal yayın akışı. Bunda işte kuzenimle belirledik neler geleceğini. Pazartesi günü Dragon Age Page, Happy Wheels ve Minecraft sistemler gelecek. Dragon Age Page genelde birlikte çekeceğiz. Happy Wheels tek kan çekeceğiz. Minecraft sistemleri genelde kuzenim çekecek. Salı günü, pazartesi günü 3 video gelecek. Salı günü 2 video. Salı günü Egg Wars ve Minecraft sistemler var. Egg Wars'ı biliyorsunuz. Çarşamba günü benim günüm sayılır. Skywars'ı birlikte çekeceğiz. City Skylines'ı ben çekeceğim. Kaan Minecraft sistemleri söyledik. Perşembe günü yine iki video gelecek. Master Builders ve Minecraft sistemler. Master Builders'ı birlikte çekeceğiz. Cuma'yı biraz göremiyorsunuz. Çünkü video programı tam almıyor. Cuma günü Herobrine'a Minecraft sistemler gelecek. Şimdilik bu yayın akışına uyacağız. Sömestr tatili yaklaştığı için videolar aksamayabilir. En baştan sayıyorum. Dragon SP'ci birlikte çekeceğiz. Happy Wheels'ı kuzenim tek çekecek. Minecraft sistemleri kuzenim genellikle çekecek. Salı günü Egg Wars birlikte. Çarşamba Skywars birlikte, City Skylines'ı ben çekeceğim. Minecraft sistemleri söyledik. Perşembe günü Master Builders'ı birlikte çekeceğiz. Cuma günü Herobrine Chamber'ı birlikte çekeceğiz. Cuma'yı göremiyorsunuz ve o yüzden özür diliyorum. Bu bir duyuru videosuydu. Tabii ki kısa olacak. Sesim az geldiyse kusura bakmayın. Size buradan iyi akşamlar, iyi tatiller. 15 tatilini ya da sömestr tatilinizi bizi izleyerek geçirmeyin. Geçirin ya da. Çok bize vakit, yani gününüzü genelde gezin. Çok ders çalışmayın. Çünkü tatil adı üstünde. Yani iyi akşamlar, iyi tatiller. Sömestr karneleriniz iyi gelmiştir. İyi geceler, iyi tatiller. Güle güle, yeni bir videoyla karşınıza gelmek üzereyle. Hoşçakalın. Bay bay.